Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün daha önce videolarda da çok bahsettim. İrlanda'da yaşıyorum. Bugün bir tane burada yerel market kuruldu. Bu yerel marketlerde de böyle işte Pokemon satanlar var. Böyle Instagram'dan, Facebook'tan paylaşıyorlar. Yani Avrupa'da Facebook'un kullanımı çok yaygın. Bizde çok değil belki. En azından ben kullanmıyorum Türkiye'deyken ama burada kullanılıyor yani. Marketplace'inde falan satışlar da çok oluyor bu arada. Orada gördüm ve gidip bakmak istedim. Çok eski setler vardı satan kişinin elinde. Böyle 200 euro üstü setler vardı. Yani çok eski Sword and Shield'dan var. Hatta şurada şu an görüyorsunuz bir tane daha aldım. Görmüyorsunuz pardon. Hemen şöyle birazcık çevireyim. Chilling Reign var orada. Chilling Reign'di galiba yanlış hatırlamıyorsam adı. Onu da aldım. Ya, bu arada bunu 105 aldım, onu 75 aldım. İkisine 180 ödedim. Bu eski bir set, aslında bunu saklasam güzel olurdu ama bunu sadece açmak gerek. Çünkü birazcık gördüğünüz üzere üstündeki poşet birazcık yıpranmış durumda. O yüzden bunu açmak istedim. Diğeri iyi durumda bu arada. Zaten şu anda görünüyor ama tabii ki net gözükmüyordur. Ama o iyi durumda. Onun için bunu açmaya karar verdim. Yani bunun güzel bir paketli olsaydı belki saklardım, emin değilim yani gerçekten. Bundan çünkü çok fazla bir aslında şey yok. Bu aslında bence hani koleksiyonluk bir ürün. Çıkarsa Charizard seviniriz sadece bunun içinden. İki tane çok güzel Charizard var. Şu an Hakan editlerken size koyuyor olacaktır onları. Bu arada White Player'da çok fazla set açtım. Zaten arkamda bak gördüğünüz gibi binderları şu an görüyorsunuzdur. Şurası. <laughs> Şurası şöyle. Açtım ama hiçbir şey çıkmadı yani. Bir sürü ETB açtım. O aşağıdaki ETB'lerin hepsi boş bu arada. Arkamda da dolu var. Ama Victini veya Zekrom veya Reshiram'ı hiçbir şekilde çıkaramadım. Ne yazık ki. Çok denedim ama olmadı. O yüzden bugün bununla bir deneyelim. O sizin oyladığınız, şu an oyladığınızda devam ediyor ben bunu çekerken. Onu da zaten çekiyor olacağım. Şu an iki daha ileride gözüküyor. 2, genelde 2'yi yazmış herkes. Bakalım 2'yi de açıyor olacağız. Onun arkasında zaten birazcık daha geldi. Şöyle göstereyim. 2 orada duruyor şu an. Onu da açıyor olacağız. Şimdi izninizle bunu açıyorum. <laughs> Başlıyorum. Yine paket açılana kadar 07 birazcık kendime çevireyim mi bunu? Böyle daha rahat olur. Evet. Şimdi şu an daha net görüyorsunuz bu arada paketin zedelendiğini. Şuraları falan birazcık böyle herhalde yapışıp çekilmiş gibi böyle. Ama paket daha önce açılmamış bence. Böyle. Şimdi burada 07x'te açalım. Sonrasında kart açılışında yine 1x'e düşürüyor olurum. Buradan yine kestim bunu. Herhalde bir tane de promo kart var. Şu şeylerimizi koyalım. Kutu birazcık eğilmiş falan yani aslında gerçekten. Yani kutu çok iyi durumda değil. Yani 105 euroya aldım. Bahsetmiştim az önce. İçinde şeyler var.
Şimdi hatta bak şuradan bir göstereyim neler çıkabiliyor içinden. Bir bakalım. Burada böyle gökkuşağı renginde kartlar var. İşte şu gördüğünüz Charizard arkada galiba. Yok, diğeri nerede? Diğer bir Charizard daha olması lazım renkli. Şurada. En değerlisi şu ikisi bu arada. Bu deck'te yani. Bunu bilmiyorum, hiç bakmadım bunun fiyatına. Ama şunlar değerli değil. Yani şu iki Charizard değerli. Zaten Charizard olduğu için değerli %100. Başka da aslında bir şey. Peki, şu Venusaur da güzelmiş bu arada. Okey. Charizard'ı çıkarız. Şimdi kutunun içinde Pokemon Trading Card Game Rules. Aa bak, bundaki şeyler daha farklıymış. Ve bunlar daha güzel bu arada. <laughs> Yara bandı da var. Zarımız güzel. Bunu açtık. Bir tane promo olması lazım. Evet, şu Charizard. Şimdi sleeve'lerimiz güzelmiş bu arada. Yine bir kod kartımız. Divider'larımız, enerji kartlarımız, Champion Evet. 10 tane çıkıyor. Normalde 9 tane çıkıyor şu an biliyorsunuz. Bunlarda 10 tane var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 değil mi ya? Bir dakika. Şurası 5, şurası 5. Aynen. Şimdi Charizard, şunları bir hızlıca kaldıralım. Divider'lar işime yarar. Bunları kaldır. Neyse, önemli değil. <laughs> Charizard'ımız çok güzel ama bu bir promo kartı. Hatta kod gibi yani, o garip duruyor bu arada. Neyse. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle aldık. Şuraya koyduk. Ve başladık. Ben daha önce hiç önceki setten açtım mı? Yani Sword and Shield'dan açtım bilmiyorum. Bu Sword and Shield da değil galiba bu arada. Bu ara set gibi bir şey mi acaba? Celebration gibi bir şey galiba bu. Yani Celebration da galiba bir şeye bağlı değil. Onu çok bilmiyorum. Bakın Scarlet and Violet'ı yine öğrendim bayağı. Ama bir de bunun set dizilişini bilmiyorum. Bence sadece enerji kartını çekeyim şimdilik. Sonra duruma göre bakarız. Şimdi Purrloin'le başladım. Pokeball. Yine masa kaydı almamışım. Yani yine masa kaydı almamışım. Acaba koymasam mı bunu diye düşünüyorum yani edite.
Çok kararsız kaldım şu an. Yani insanlar bıktı benim masa kaydı ama ilk paket bu arada. Daha yeni açtım. Charizard burada. Orası kaydediyor. Şu paketin içinden çıkanlar işte sleeve'le yine belki düşünürüz. Yani zor zamanlarımız için. Enerji kartlarımız ve sleeve'lerimiz var. Başka içinden neler çıktı hızlıca göstereceğim. Divider'larımız var. Bir de zarlarımız çıktı. Şimdi paketin içinde aslında burada onları göstermiştim ama en kötü oraları atlarız. Yani sizin, yani bir daha onu izlemeyin yani. Charizard ve Charizard, iki tane Charizard var. Biri Rainbow, biri düz. Yani düz de şey olarak düz değil tabii. Rarity olarak düz değil. Başka bunda bir şey yok bence. Şunlar değerli değil bu arada. Ben baktım bir kabuk birazcık da değerliydi ama Charizard'lar çok değerli gözüküyordu yani. Biri 200 dolardı, biri 150 dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani şu 10 dolar falandı galiba. Bu 7 dolardı sanırım. Pierce 5 dolardı. Yani o civarda fiyatları. Şimdi inşallah çıkarsa görürüz zaten. Şimdi ilk paketi açmış bulundum. Yine ben bu şuradaki kırmızıyı bir türlü şey yapamadım ya. Neyse. Bundan devam ediyorum. Paketin içeriği böyleydi. Inkay. Bu arada Purrloin'le başlamıştım ben. Pardon. Purrloin, Inkay, Inkay, Kai bilmiyorum. Zigzagoon, <laughs> Trubbish, Machamp. Güzel bir Machamp bu arada. Reverse Machamp değil mi? Aynen. Reverse Machamp şöyle. Marnie. Enerji kartı. Trainer. Trainer. Beedrill. Pokeball. Hiçbir şey çıkmadı. Yani Rare burada Marnie'ymiş bu arada. Yani hiç mi bir şey çıkmadı oldum da bu da Rare'mış. Machamp. Okey. Kalsınlar, önemli değil. Buradan derdimiz Charizard çıkacak mı çıkmayacak mı aslında. Ama şu masa kaydını unutuyor olmam artık çok canımı sıkıyor. Yani en sonunda bunu da OBS'e bağlayacağım. Asla unutamayacağım yani. Benim de keşke bir yolunu bilsem aslında. Attım. Hatenna ile başladık. Ups. Kartı kırmamam lazım bir saniye. Heh, ne düştü. Neyse, bayağı karıştı. Bu video niyeyse iyi gitmiyor. <laughs> Enerji. Great Ball. Scraggy. Güzel bunlar. Purrloin. Machamp. Bir tane daha Leon herhalde. Leon. Reverse. Oy, bunun şeyi çok güzel. Bu rare bu arada ama şu dokusu yine çok güzel. Başka da yine bir Sonya Trainer. Rotom Bike Trainer.
Charizard çıkmadığı sürece bence anlamı yok. Neden değerli bir şey de yok bu aslında deck'in içinde. Hani gerçekten bu deck bence sealed olarak saklanmalı. Diğer türlü pek bir anlamı yok gibi geldi bana. Enerji kartını attım. Enerji dedim pardon. Kod kartımızı attım. Vulpix ile başladık. Trubbish, Rolycoly, Zigzagoon, Weedle ve arkada güzel bir şey mi var? Yok. Team Yell Ground diye bir şey. Şu ne? Wailord. Whale'dan geliyor galiba. Güzelmiş ama bu. Ama değerli değil dediğim gibi. Güzel. Hani deck için değerli olabilir. Hatta hemen sizin için baktım da 2 dolarmış. Aa, kendim için değil, sizin için. <laughs> Enerji kart. Hop. Beedrill. Rotom Phone. Az önce Rotom Bike mi çıkmıştı? Aynen Rotom Bike, Rotom Phone. Garip. Şunu ayıralım. Nerede o? Burada. Rare'leri ayırmadım. Ben bu masa kaydını gerçekten en sonunda travma olacak bende ya. Nasıl unutuyorum abi? Bakın poşetler şey yırtılıyor zaten ya. Eski paket de %100 çok da iyi saklanmamış. Aslında ben kasaya mı koydum şimdi? Adam da haklı. Bunu attım. Weedle'la başladık. Swablu, Kakuna, Pokeball, Machamp, Milo. Yine Machamp çıktı. Güzel bir Machamp bu arada. Enerji Kart, Milo, Turffield Stadium, Beedrill. Yok. Burada bir şey çıkmadı yine. Ama çok değerli mi acaba ya? Siz gördünüz değerini zaten de. Baksana da elimde kalıyor yani. Paketin açılması hariç her yeri yırtılıyor. Böyle paketleri aslında makasla falan açmak lazım galiba. Rolycoly ile başlayalım. Nickit, Ekans, Carvanha, Swablu, Purrloin Reverse. Oo, Alcremie. Bu işte bir tane Alcremie, yanlış hatırlamıyorsam bu pahalı olan mıydı bu? Prize Pack'te olan bir tane şey vardı. Prize Pack Alcremie vardı. O bu değil. Ha pardon, bu değilmiş. Alcremie VMAX nerede bu? Şu. 3 dolarmış değilmiş. Şuraya koydum. Yine de. Sharpedo. Charfleet.
Size geliyor değil mi şu an? <laughs> Çocuklar oyun oynuyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ne yaptım? Machop'la başladık. Rolycoly, Carvanha, Potion, Rockruff, Zygarde, Rare. Oy, Hatterene, Rare, Enerji, Trainer kartımız, Beedrill, yine Rotom Phone. Ama bence bir Charizard gelmeli ya. Ya bayağı da güzel bir şey bulamadım çünkü. En son bak mesela poşetin ayrılmasına bakın. Dışını soyuyorum şu an. En son en değerli bulduğum kart hala Pikachu. O da Prize şeyden, Gempack'ten çıktı. Bakalım bundan belki güzel bir şey bulacağız mı? Kaç tane kaldı? 3 tane kaldı. Carvanha ile başladım. Ekans, Weedle, Linoone, Scraggy. Oh, Holo enerji çıktı. Rare Scrafty. Çok güzel bu arada holosu. Aa, bir enerji daha. Yani burada rare bu mu? <laughs> Kabu. Timia Ground. Bede. Yani bu eski paketlerde bu arada şey de bazen değerli olabiliyor. Enerji kartlar ama olsa olsa 1-2 dolar olacak. Ne olacak buradaki değeri bunun? Çünkü en değerli olanlara baktım zaten, orada öyle bir şey yoktu. Weedle, Kakuna, Carvanha, Potion. Yanlışlıkla onu açtım ama Vulpix ne bu? Turffield Stadium'muş. Grapploct çıktı. Yine bir rare değil de bu herhalde. Burada eskiden ne geçiyordu bilmiyorum. Yani tek beyaz yıldız. Herhalde buradaki bu double rare gibi değil ama SAR da değil. Herhalde buradaki ayar bu. Yani öyle düşünüyorum. Enerji kartı düz. Sharpedo. Pokemon Center neydi? Turffield Stadium yine. Bu kimin stadyumuydu acaba ya? Onu hatırlamıyorum.
Bakalım. Trubbish'le başladım. Athena, Rockruff, Potion, Pokeball, Reverse bir Malamar, Mornye, yine Rare'ımız burada. Enerji kartımız, Suspicious Putin, Pokemon Center Lady yine ve Victini. Ah be Victini, senin bir full art'ın bana gelmedi be. Şu Black Bolt'la White Flare'da çok denedik ama bayağı denedim ya. Baksanıza yani yerde bir sürü paket var. Arkamda da var hala. Çok denedim ya. <laughs> Şurada da var. <laughs> Çok denedim ama çıkmıyor yani. Paket niye açılmıyor bu arada? Tabii işte başladım. O bir tane daha çektim. Full Heal. Sizzlipede. Purrloin. Ekans arada geçti. Centiskorch Rare. Reverse mu? Reverse Rare. Oy, bu ne? Oy, kartın güzelliği. Aradan o kartlar nasıl düştü bu arada ya? Neyse, burası önemli değil. Bu kartın güzelliği ne peki? Arkada bir şey yok. Kart çok güzel bu arada. Cursola. Yani bak mesela bu kart aşırı güzel bu arada. Ama arada hemen baktım fiyatına 2 dolar mesela. Abi nasıl 2 dolar şu kart ya? Bazen anlam veremiyorum ya. Gerçekten anlam veremiyorum. Çünkü bence çok güzel bir kart. Yani hologramı falan. Şöyle çok güzel gözüküyor bak. Yani yine güldürmedi ama çok da kötü değil yani. Şu Charizard, promo gelen Charizard bence çok güzel çünkü. Ama tabii ki içinden asıl hit olan Charizard gelse daha da memnun olurdum. Şöyle gösteriyorum sizlere. Çok güzel bir Charizard gerçekten. Şimdi neler çıktığına bir bakalım. Hemen poşetledim ben. Zorları izlemeyin. Kese zorları. Wailord, Alcremie, Grapploct, Charizard ve Cursola. Evet. Göstermişim galiba. Bir tane holo enerjimiz var. Wailord, Alcremie, Grapploct, Charizard zaten promo çıktı. Bir de şu Cursola çıktı.
Evet, yine kaydetmeyi unuttuğum bir video oldu başlangıcı. Bir de ETB'nin tam içini açarken unutuyorum. Aslında arada gitse yine bir çözümü var da yani. ETB'nin, yine gitti. Bugün kartlar 7 gidesi var. Şu sadece şey, motif çok güzelmiş. Şu içine atalım. Şöyle kartları bunun içine koyalım. En güzel saklama yeri burası olabilir çünkü şu an bunlar için. Çünkü bunun için binder yapamam. Sadece bu kadar şey için binder yok. Bunu böyle koyduk. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün yine güldürmeyen bir video oldu ama olsun. İllaki bir videoda gülecektiriz. Başka şu anlık dediğim gibi 2 hani şu an ona doğru gidiyor yani. En son White Player açtığım pakette söylemiştim. 1, 2, 3, 4 diye sıralandırmıştık. Siz seçiyordunuz. İstiyorsanız bu videoyu daha önce görmüyor olursunuz %100. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yine görüşüyor oluruz. İstediğiniz bir şey varsa ona göre açabilirim ya da elimde yoksa söyleyebilirim. Tabii ki hani daha önce de bahsettiğim gibi böyle 300 euroluk falan paketler şu anlık istemeyin. Yani şu anlık <laughs> sadece. Hani bir gün belki şeyim açılırsa. Kanal birazcık hani iyi duruma geldiğinde belki o zaman hani tüm gelirim zaten YouTube'dan hani bir gelir elde etsem tüm gelirini yine Pokemon'a veririm bu arada. Hiç şey yapmam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yine dediğim gibi yorumlarda buluşalım. Yani bir sorunuz varsa ya da bir yorumunuz varsa seve seve okurum. Lütfen yazın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalı da takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.